Geçmişin yankılarından geleceğe uzanan bir köprü. Kardeşlik ve dayanışmanın, umut ve sevginin bayrağını dalgalandırdığımız bir gün. 19 Mayıs 2024 Pazar günü Belçika'nın tarih kokan şehri Hasselt'te buluşuyoruz. Gönüllerimize dokunacak ezgi ve sunumlar, maziye bir pencere açacak sinevizyon gösterileri, minik dostlarımız için eğlenceli ve öğretici etkinlikler, heyecan dolu yarışmalarımızın ödül törenleri sizleri bekliyor. Geçmişin mirası, geleceğin inşası için 19 Mayıs'ta Kardeşlik ve Dayanışma Günü'nde buluşalım.